Reyna'mız düştü. Yo, Reyna gelmiş. Ha, W basılı kalmış. Reyna oyundan düşüp nasıl buraya kadar gidebiliyor ya? Heaven altı. Kanka hadi bitsin, F F vereceğiz zaten. Aa, gelmiş Reyna.
Beyler G G karşı Chamber A F K.
Aynen. Ama F F vermediler. Demek ki birisinin presi.
Bozmadılar.
Helal.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Viper abla iyi çalmışsın ya.
Ama ne çalması, yetmiş vurmuşum.
Ben yüz kırk vurmuşum abla, nasıl olacak?
Ee, bitirememişsin. Bitiremeyenin malını bitirirler.
Olacak bir şey yok. Sen Ankaralısın değil mi abla?
Evet. Nereden bildin?
Burası. Burası.
E'lerinden bildi.
Ne görecekler?
Neyimden bilmiş?
Spike yerleştirildi.
Aa, mermi bitti. Neyse. Ekoyuz. Eko.
Abla nereden bildin dedin ya. Kafadan salladım.
Kafadan sallamış. Ben de salladım zaten.
Spike A'da düştü.
Wall dibi. Bir iki site.
Buralar.
Açayım mı wall?
Aç aç.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya bende kaldı ki. Güzel. Bunu da çözdüm. Ultim geliyor. Reyna, ben sana vandal atacağım. Phantom çekeceğim. Ya da sen bana phantom at.
Clove'u iki kere vursan ace oluyor mu?
Oluyor kanka.
Oluyor.
Çalmışsınız be.
Spike.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Para var mı? Var. Kanka biriniz trap'ini şuraya atabilir mi ya? İki tane sentinel var takımda. Mutfağı tutan yok. B var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sağında olabilir Viper.
Dönmüşler. Mid ya da A.
Mid yok. A da girmedi. A geliyor.
Helal.
Wall indi. Bir can.
Değişken silindi.
Bir dakika.
Harika.
Ha. Kijo'ya öldü. Attığım zehre öldü sandım. B arkası.
Bir düşman kaldı.
Tamam aldık ya.
Spike B'de düştü. Tertemiz.
Helal.
İki mid. İkisi de mid. Ya nereye gitti Sage? B gitti B. Açtım smoke.
Girmedi buraya.
Bir düşman kaldı.
Ama buradalar.
Spike B'de düştü.
Bir can.
Son otuz saniye.
Vur onu. Vur ona.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Buna da çıkıp tek atmasın.
Kanka o adama clutch verme tabii. O P vardı kanka, gitsene sarı arkası.
Gerçekten gidiyordu.
Git önünde bak.
<laughs>
Eyvallah.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Abla atsana onu bana.
Oo, beleş A W P.
Abla hadi at da bir gideyim ben ya. Görevim var bak benim hadi.
Ne görevi?
Vatan uğruna.
Bronz taşıyorum abla işte hadi.
Ne?
<laughs> Hadi abla hadi şaka yapıyorum eyvallah. İsteyen varsa atarım.
B'deyim. Döner mi?
Hayır. Lan senin. Aa, kırk elli Sage.
Dönmez.
Default.
Işınlayıcı yok edildi.
Timing yedim. Yeni kamera açım nasıl?
Ayakta kalan son.
Yorumlarda yazın. <laughs> İyice alıştım YouTube'a.
Pardon da bizde niye heal yok?
Bunu on ikinci roundda fark etmen ee, güzel.
Taraf değiştiriliyor.
Naçizane.
Naçizane değil abla. Nacizade.
Naçizade. Alizade.
Naçizade.
Yok Alizade.
Abla bütün T D K'nin anası ya.
Nacizane. Normali nacizane. Nevizade mi? Aynen.
Onur.
Ben gideyim lurke. Viper'ım. Mid'den lurk açacağım.
Hızlı gidiyoruz. Gel buraya Viper.
Yok. Lurk'üm.
Ha geliyorum. Geliyorum. Plan iptal.
Spike A'da düştü.
Dönebiliriz ya.
Nereden öldün? Nereden öldün?
Sol köşeden.
Arka var. Sorry. Bana yazar. Şurayı kapatmamış. Map'e bakmamıştım. İki tane gelecek Reyna sağından.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Enti. Ne yapsak? Yavaş oynayalım. Yavaş oynayalım. Bir kill arayalım. Alın size bir wall. Bir kişi bile düşürememişiz ya. Bari iki kişi düşürseydik. İki, üç. Şimdi nereye girelim?
Abla mümkünse lurk oynama, tamam mı?
A olmuyor B'ye.
Bir yeri söyle, biz senin dediğin yere girelim.
E koyduk zaten.
Ya direkt abla düşürebildiğimiz düşürdük ne güzel.
E tamam, şimdi sizinle oynayacağım zaten. Lurk'e gitmeyeceğim. O yüzden nereye gideceğiz diye soruyorum ya.
Abla ben de sana soruyorum. Nereye gideceksek sen söyle.
Sen entry'sin, sen söyle.
Abla ben niye söylüyorum? Siz istiyorsunuz. Siz nereye, ben oraya.
B B B B B B.
B.
Bir arka var, bir de short var.
Taret var arkada.
Arka orası değil abla. Arka midin arkası.
E arka diyorsun.
Mana. Mid de yani. Bir de short.
Allah'ım ya. Na, nasıl info?
Çözemez, çözemez.
Bir düşman kaldı.
Çözmüyor, bekle.
Helal.
Değişik değişik infolar veriyorlar ya. Bir de kızıyorlar.
Abla bana bir drop atsana.
Arka diyor, arkaya bakıyorum. Arkaya baktığım için azar işitiyorum ya. Yak.
Abla bu tam kadınlara göre işte, sen niye almıyorsun?
Belki kadın değilim.
Tamam.
Cinsiyetçisiken.
Dön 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 dön.
Dur dur, girme dur.
Dön dön, düşme düşme burada.
Sağ köşede.
Spike A'da düştü.
B'ye gidelim.
B'ye mi ya? B'ye gidelim aynen.
Teşekkür ederim.
B iyi olur.
Bir düşman kaldı.
Yine B yapalım. B A B B yapıyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol sol.
Bir düşman kaldı.
Yaralamıştı.
Çözdü çözdü çözdü.
Ya kanka bir sussanız duyacağım adamı ya.
Yani yanlış bir info vermedik. Seni de germedik yani. Yaralamıştı dedik.
Çözmüyor da adam. İste atayım. Kijoy.
Ul.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bekle pikleme. Körsüz pikleme. Dön dön dön. Dön dön dön. Buraya giremeyiz abi, imkansız dön.
Spike A'da düştü.
Gel. A'ya girdim. İki, iki mi tarafı? Üç mermi.
Eline sağlık abi. Mid'den oynamayı mı denesek?
A'ya mı B'ye mi?
Ya mid'den bence A daha iyi olur diye düşünüyorum.
Deneyelim.
Abla gardiyan falan istersen atabilirim.
Yok ya.
Zafer hayat.
Çok yavaşsın.
Oyna. A oyna.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
A deyip B'ye gidiyoruz.
Yo, ben B'ye gitmiyorum.
B, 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 B. Dön B'ye.
Çözemez, gösterme.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, orba alacağım. B'ye ultimi basacağım. Spike'ı başkası kursun da ölmeyeyim kurarken.
Tamam, geri çıkın.
Bravo.
Bir düşman kaldı.
on ikiyi alalım gidelim.
B'ye girebiliyoruz, gelin. Bir daha deneriz.
Alarm botu kuruldu. Alarm botu düştü.
Bekle bir yavaş oyna.
Dönelim mi? Dönelim mi?
Volum dönsün.
Reyna dönsün. Reyna dönsün Spike'la. Spike. Biz buradayız. Reyna dönsün, biz buradayız.
Ben, ben gidiyorum ama.
Mutfak. Biri mutfak.
Bir düşman kaldı.
Tamam, kaç ondan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Biz sırtımızı Allah'a yasladık abla.
Son sayı.
Orba ultim var.
Biz hiçbir kuldan kaçmayız.
Helal sana. Gelemiyoruz. Tamam gelelim.
Ultimi bekle istersen.
Gir gir ya gir.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Allah.
Saldıranlar kazandı.
G G. Oo, ben bugün bayağı winlemişim bu arada.